Hayatın bize defalarca kendi gizemini hatırlatarak nasıl dönüştüğünü hiç düşündünüz mü? Birçok insan, spiritüel uyanışın, büyülü bir dokunuşta acının son bulduğu, her şeyin kolay ve huzurlu olduğu bir aleme açılan kapı olduğunu sanır. Oysa gerçek öyle değildir. Uyanış, zorlukları bitirmez. Dünya daha korkunç hale geldiği için değil, siz daha berraklaştığınız için sıkıntılar derinleşir. Her şeyi daha yoğun algılarsınız. Çok fazla görür, çok fazla duyumsarsınız. Eski rahat uyku illüzyonları içinde devam edemeyecek kadar çok şeyi kavrarsınız. İşte tam da bu berrak görüşte büyük bir ironi saklıdır. Bir zamanlar son derece mühim ve bunaltıcı olan şeyler, aniden biçimlerini, etkilerini ve parlaklıklarını yitirirler. Hatta aşık olmak dediğimiz o kadim ayin bile gücünü kaybetmeye başlar. Bu olumsuz bir durum değildir. Sevgi yok olmaz ya da kalp soğumaz. Tam aksine, aşk ilk defa hakiki biçimiyle tezahür eder. Ancak eskiden arzu ateşi adını verdiğimiz o tutku dramları, bir zamanlar baştan çıkarıcı olan cazibelerine karşı beklenmedik bir şeffaflık kazanır. Aşık olmak dediğimiz şey çoğu zaman yalnızca bir tür trans halidir. Biriyle tanışırsınız ve farkına dahi varmadan zihniniz anılar, dilekler, hayaller üretmeye başlar ve kısa sürede o kişiyi değil, onun üzerine yansıttığınız renkli bir imgeyi görürsünüz. Kendi kurduğunuz hayale sarhoş olmuş bir vaziyette, ben aşığım dersiniz. Fakat dikkatli bakın. Siz kişiyi değil, kendi arzularınızın yansımasını seviyorsunuzdur. Ve bu aşkın çılgın yanı, dünyanın bu denli kutladığı şeyin, diğer kişi orada olmadığında daha güçlü olmasıdır. Belirsizlik söz konusu olduğunda, özlem acı verdiğinde o ateş daha dayanıklıdır. Bu bütünlükle değil, eksiklikle tanımlanan bir sevgidir. Güzel bir sarhoşluğun, narin bir çılgınlığın biçimidir. Ego zekidir. Yalnızlığa tutku adını verir. Onu büyük sözlerle, bakışlarla ve vaatlerle süsler. Ama derinlerde basitçe şunu söyler, ben tamamlanmamış bir insanım. Bütün hissedebilmek için sana ihtiyacım var. Ama bu aşk değildir. Bu muhtaçlıktır ve biz sevgiyi bir ihtiyaçla karıştırdığımız sürece o dengesiz kalacaktır. Tıpkı yalnızca yakıtı olduğu sürece yanan bir alev gibidir. Eğer belirsizlik ortadan kalkarsa, yangın da dahil olmak üzere her şey söner. İşte büyük romantizm yanılsamasının sessiz anlaşması budur: ben senin yalnızlığını gidereceğim, sen de benimkini besleyeceksin.
Fakat ilk coşku sona erer ermez, birçok kişi kendine şu soruyu sorar: bu gerçekten aşk mıydı, yoksa sadece ihtiyaçların takası mı? Uyanış, perdenin kalkmasıdır. Tüm bu oyunun benlik, ego, arzu üzerinden nasıl işlediğini görmek ve idrak etmektir. Bir zamanlar aşk diye peşinden koştuğunuz şeyin, çoğu zaman yalnızlık korkusuyla, görülme arzusuyla, yansıtmalarla ilgili olduğunu fark edersiniz. Ve bir kez bunu hakiki olarak fark ettiğinizde, artık eskisi gibi körü körüne sürüklenemezsiniz. Aşkı reddetmiyorsunuz. Tam aksine, daha derinden, daha sessiz, daha özgür seversiniz, ancak illüzyonun etkisi kaybolur. Belki eskiden eksik yarınızı bulduğunuzu düşündüğünüz yerde, şimdi yalnızca ışık ve gölgeyle bezenmiş bir insan görüyorsunuz. Bir zamanlar büyü gibi görünen şey yavaşça çözülüyor. Bir zamanlar tüketen o ateşin duman olduğu ortaya çıkıyor ve aniden her şey hafifliyor. Sizi sürükleyen arzu, aniden kırılgan, uçsuz bucaksız bir denizde kağıttan bir gemi gibi görünüyor. Gerilim, bekleme, acı, belirsizlik. Tüm bunlar, kendi içinizde keşfettiğiniz sükunetin yanında birdenbire neredeyse komik görünmeye başlar. Bu bir alaycılık ya da kinizm değildir. Yalnızca, muhtaçlığı aşk, dram, tutku ya da bağlılıkla karıştırma becerisinin artık olmayışıdır. Bir zamanlar çok kutsal görünen sahnenin saf tiyatro olduğu anlaşılır. Hala izleyebilir, gülebilir, ağlayabilir, sarılabilirsiniz ama artık biliyorsunuz ki bu, hakikatin nihai parçası değil, yalnızca bir kısmıdır. Ve böylece hayat size garip bir lütuf getirir. Dünyanın anladığı biçimiyle romantizm parlaklığını yitirir. Ama aynı zamanda çok büyük bir alan açılır. Çünkü bir zamanlar aşk sandığınız şeyin yalnızca bir oyun olduğunu bilirsiniz. Ve şimdi, bu oyunun ötesinde bir şey biliyorsunuz. Sizi tamamlayacak birini aramıyorsunuz. Çünkü çoktandır zaten bütün olduğunuzu anladınız. Bir zamanlar muhtaçlığı besleyen ateş söndü. Geriye kalan bütünlüktür ve işte tam da bu bütünlük, aşkı bambaşka bir şeye dönüştüren şeydir. Artık ihtiyacın huzursuz ateşi değil, şimdiki zamanın dingin alevidir. Artık arzu yangını yok. Paylaşmanın berraklığı var. İşte bu yüzden, paradoksal olarak, yeniden aşık olmak zordur. Çünkü eski oyunu canlı tutan eksiklik, açlık, körlük artık sizin içinizde mevcut değildir. Eski tiyatro dağılır ve onun verdiği eski uyuşukluk buharlaşır. Bu bir kayıp gibi görünse de, aslında özgürlüğün ilk nefesidir. Bu ilk perde düştüğünde ve aşkın yokluğunu, özlemini ve hayalini yaşadığınızı fark ettiğinizde, yeni ve daha zorlu bir ders başlar.
Daha yalnız ama daha hakiki. Aniden, eskiden çevrenizdeki herkesin deneyimlemesi çok kolay görünen şey, artık sizin için mümkün değildir. Artık eski dansa iştirak edemezsiniz. Artık kendinize yalan söyleyemezsiniz. Ve bu bilinçli bir karar değildir. Gören gözleri tekrar kapatmak imkansızdır. Belki tekrar denersiniz. Aşklara, baştan çıkarıcı oyunlara, özenle sahnelenmiş dramalara kapılırsınız. Belki bir an için eski sarhoşluğun bir dokunuşunu hissedersiniz ama kısa süre sonra, bir oyuncunun sahnede repliğini unutması gibi, bilinç geri döner. Sihir eriyip gider. Kalbiniz duru kalır. Bir zamanlar coşku olan şey, bir yankı, bir gölge, bir tekrar gibi görünür. Burada birçok kişi uyanıklığı soğuklukla karıştırır. Artık onları sevmiyorsunuz ya da ulaşılmaz hale geldiniz derler. Ama bu bir hatadır. Ortadan kaybolan, sevme yeteneği değil, muhtaçlığı sevgiyle karıştırma arzusudur. Uyanmış kalp, artık bağımlılık vaat eden şeylerle ilgilenmez. Dramın cazibesi, gerekli körlük artık mümkün değildir. Hayat artık farklı bir mana ifade eder. Sessizlik, netlik, karşılıksız cömertliktir. Ama bu yeni aşk daha saf ve nadiren kendiliğinden sonuçlanır. Kalabalık dağılır. Bir zamanlar çok görünenler, şimdi aniden daha az olacaktır. Çünkü kendileri aracılığıyla, kendi gölgelerinde yürümüş ve hakiki anlamda uyanmış insanlarla karşılaşmak nadirdir. İşte bu yüzden, uyanmış olana aşk neredeyse imkansız görünür. Çünkü aşk yoktur ama yanılsama da yoktur. Bu yüzden gerçek addedilebilecek bir şey yoktur ve böylece tuhaf bir durum ortaya çıkar, yalnızlık. Küçük yalnızlık değil, berrak görüşün büyük yalnızlığı. Sanki seslerle dolu bir odada duruyorsunuz ve herkes hala eski metni okuyor. Siz ise tiyatrodan ayrıldınız ve içinizdeki sessizlik, etrafınızdaki tüm konuşmalardan daha büyüktür. Bu yalnızlık bazen sürgün edilmiş gibi hissettirir. Ait olursunuz ama ait değilsinizdir. Bu bilgide sessiz bir acı yatar. Bağlılık dediğimiz şeyin aslında korku olduğunu fark etmektir, yalnız kalma korkusu, yeterince iyi olmama korkusu. Ve eğer artık kurtuluş aramıyorsanız, bu korkular kaybolur ve eski bağlantılar, ilk çekişte kopan çürümüş ipler gibi kırılganlaşır.
O zaman gerçek bir kararın eşiğinde durursunuz, eski oyunu oynamaya devam etmek mi, yoksa sizi kalabalıktan ayıran sessizliği açıkça korumak mı? Çoğu kişi ilkini seçer. Çünkü toplum, yanılsamalara dayalı olsa bile, bir tatmin inşa eder. Ama uyanmış olanlar, uyumaya geri dönmenin bir yolu olmadığını bilirler. Ve işte bu yüzden yeni bir tür aşk doğar. İsminin olmaması güzeldir. Artık zincir sevgisi değil, özgürlük. Sevgi dolu vaatler değil. Saf şimdiki zaman. Ne kurtarmak ister ne de kurtarılmak. Ne tutunur ne de kaydedilir. Tıpkı birbirine değmeden yan yana duran iki alev gibidir. Bu aşk nadirdir, çok nadir. Çünkü bütündür. İçinizde hala bir başkasının doldurmasını istediğiniz boşluklar varsa ona ulaşamazsınız. Ancak kalplerinde ben zaten tamamım diyenler de ortaya çıkar. Birçok kişi bunu duyarsızlıkla karıştırır ama tam tersi doğrudur. Bu aşk, en saf, en berrak, en özgür biçimidir. İşte paradoks tam da burada yatıyor ve uyanışın sessiz güzelliği de budur. Dünya size tekrar uyuşturma fırsatları, eski oyunu oynamak için sayısız davet sunar. Ama artık onları kabul edemezsiniz. Çünkü tutkulu bir heyecandan daha kıymetli bir şey buldunuz, huzuru. Ve bu huzur bir kez tanındığında, değeri bilindiğinde, onu feda edip hayallerin sunaklarına koymak istemezsiniz. Burada, bu huzurun sonsuz bir yalnızlık anlamına gelebileceği korkusu birçok kişide oluşur. Belki de, bir daha asla aynı içsel alanı paylaşabilecek bir kalp bulamama korkusu. Evet, iki kişinin aynı anda uyanması nadirdir ve böyle bir karşılaşma gerçekleşene kadar sessizce yürünmesi gereken bir yol olarak kalır, kişinin kendi şimdiki zamanının berraklığında. Ama sessizlik bir eksiklik değil, bir bolluktur. Fırtınadan sonraki durgun deniz gibidir. Gök gürültüsünü ve gürültüyü özleyenlere sıkıcı gelebilir. Ama dalgalara maruz kalanlar, bu sükuneti bir mucize olarak algılar. Uyanmış aşk içinde aynı şey geçerlidir. O bağırmaz, yalvarmaz, kıskançlıkla yanmaz. Çok sadedir ve eğer nihayet uyanmakta olan bir varlıkla karşılaşırsanız, bu buluşma iki durgun su kütlesinin nazik dokunuşu gibi hissettirir. Patlama yok, dolandırıcılık yok, sadece doğal bir nehir gibi, her zaman orada olacakmış gibi duru bir uyum. Bu karşılaşma nadir olduğu için bir elmas kadar değerlidir.
Dolayısıyla uyanmış kalp, eski zincirlere geri dönmektense beklemeyi ve uzun sessiz yolculuğu seçer. Çünkü bilir ki, korkudan doğan her sevgi bir hapishane yaratacaktır ve her hapis cezası, çoktan kazandığı özgürlüğe ihanet anlamına gelir. Netlikle tek başına gitmek, yanılsamalarla birlikte olmaktan daha iyidir. Böylece hayat, sabırlı bir bekleyiş haline gelir. Kaygılı değil, sakin, ne zaman düşeceğini bilmediği yağmura güvenen toprak gibi. Uyanmış olanlar, artık sevgiyi bir kaçış değil, bir kutlama olarak ararlar. Ve bu kutlama, ancak iki bütün varlığın buluşmasıyla gerçekleşebilir. Bu sessiz bekleyişte, uyanık olan kalp kendi içinde dinlenmeyi öğrenir. Artık huzursuz avcılar gibi ormanı dolaşmaz. Sadece, hayatın ışık ve gölge taraflarını zorlamak istemeden, uyum sağlamadan var olan olgun bir dinginlik vardır. Ama bu sessizlik kayıtsızlık değildir. Tam tersine verimlidir. Her bakış daha yoğun, her hareket daha anlamlıdır. Artık sahiplenme arzusu kalmadığında, her karşılaşma daha net, daha gerçek hale gelir. Tanırsınız ki sevmek, kendinizi başkasında kaybetmek yerine, diğer kişinin size tuttuğu aynada kendinizin daha derinlerine dalmaktır. Diğeri artık kurtarıcı değil, eksik bir yarım değil, bir yoldaştır. O yalnızca yollarınızın bir süreliğine kesişeceği bir yol arkadaşıdır. Ve eğer bir yankı varsa, o zaman bağlantı kendiliğinden, zorlama olmadan, yanılsama olmadan çiçek açar. Ve bu gelişen uyanmış aşk, hiçbir garanti, hiçbir yemin, hiçbir sonsuzluk vaadi sunmaz. O şimdiki zamanda yaşar. Çünkü bilir ki, sadece şu an gerçektir. Böylece yoğun olabilir. Sahiplenici olmaz ve etkileyici olur. Bağımlı olmadan derin, soğuk görünmeden özgür. Ancak bu özgürlük nadiren anlaşılır. Dünya, tutunamadığı şeyden korkar. İhtiyaç sözleşmesiyle bağlı olmayan şeye güvenmez. Birçok kişi bu sessiz sevgiye çekilecek, sonra çok uzaklara bakıp onu soğuk, fazla kontrollü bulacaktır. Ama uyanmış kalp gülümser. Çünkü eski aşkın biçimlerini canlı tutanın tam da korku olduğunu bilir. Burada başka bir paradoks ortaya çıkar, aciliyet olmadığında, insan sevildiğini ne kadar çok hissederse, sevme yeteneği de o kadar artar. Sahiplenme kabul edildiğinde o kaybolur ve her hareket bir hediye olur.
Bu bırakmada, sevgi en gerçek şeklini, takas olarak değil, iki özgürlüğün dansı olarak bulur. Elbette bunu hayatın içinde yaşamak kolay değildir. Netlik cesaret gerektirir. Çünkü eski tiyatroya dönme cazibesi büyüktür. Uygundur. Tanıdık metni konuşmak, tanıdık bir rol oynamak. Yanılsamayı paylaşmakta bir sıcaklık yatar. Onun bir yanılsama olduğunu bilseniz bile. Ancak uyanmışlar için geri dönmek çok pahalıdır. Huzura mal olur ve kim huzuru tatmışsa, onu bir daha asla ateşte takas etmez. Böylece aşk, kelimelerle ifade edilemeyecek bir şeye dönüşür. O artık yanan bir ateş değil, sürekli sıcaklık sağlayan bir közdür. Azgın bir sel değil, sakin bir nehir, bir çığlık değil, bir sükunettir. Ve tam da bu, onu daha güçlü, daha kalıcı ve daha da gerçek yapar. Ve sonra şunu görmeye başlarsınız, yaşamın kendisi, kendi yolunda büyük bir aşk sınavıdır. Çocukluğumuzdan, varlığımızın anneden onaylanmasını aradığımız ilk adımlardan, gençlikteki tutkulu bağlantılara ve yetişkinlikte yaptığımız seçimlere kadar her şey, görülme, tanınma, sevilme arzusu etrafında döner. Ama uyanış şunu ortaya koyar, dışarıda aradığımız şey, her zaman içimizdekinin bir yansımasıydı, bir kayıptı. Başkalarından istediğimiz sevgi, gerçekte henüz kendimize veremediğimiz sevgiydi. Ve bu sevgi nihayet içinizde çiçek açtığında, dış dünyada bir hapishane olmasına izin vermezsiniz. Artık dikkat çekmenize gerek yok. Artık oyun oynamanıza, kaybetmenize, kendinizi kimseye kanıtlamanıza gerek yok. Siz zaten bütünsünüz ve tam olarak bu bütünlük, yeni bir tür karşılaşma için alan yaratır. Ama bu, hayatın birdenbire kolaylaştığı anlamına gelmez. Berraklık, acıya karşı koruma sağlamaz. Hala kaybedebilir, hala acı çekebilir, hala bağlantıların çözüldüğünü izleyebilirsiniz. Ama fark şudur, siz artık acıyı eksiklikle ve kayıpla ilişkilendirmek zorunda değilsiniz. Her şeyin aktığını, değiştiğini ve geçtiğini biliyorsunuz. Ve bu bilgide, yalnızlığı bile katlanılabilir kılan bir huzur yatar. Dışarıdan bakıldığında, bu sakinlik pasif bir kayıtsızlık gibi görünebilir. Ama bunları deneyimleyenler bilirler ki, bu özgürlüktür. Çünkü artık bütün olabilmek için birine umutsuzca ihtiyacınız yoksa, nihayet karşınızdakini de olduğu gibi sevebilirsiniz. Onu şekillendirmeden, ihtiyaçlarınızı yansıtmadan, bir aynaya bakmadan tutabilirsiniz.
Bu gösteriyor ki, uyanmış sevgi, pasif kayıtsızlık olarak değil, her varlığın kendi içinde tam olduğu ve gerçek bir karşılaşmanın ancak bütün varoluşlar arasında gerçekleşebileceği derin bir anlayış olarak ortaya çıkar. Sonra aşk daha nadir ama sonsuz derecede daha değerli olur. Onu her köşede bulamazsınız. Her bakışta ortaya çıkmaz. O zorlanmaya izin vermez. Olgunluğun, durgunluğun, derinliğin meyvesidir ve geldiğinde herhangi bir takıya ihtiyacı yoktur. Mevcut olan yeterlidir. İşte bu yüzden uyanmış kalp sabırlıdır. Aceleye gerek yoktur. İhtiyaçla boğulmaz. Beklemeyi bilir. Sözde bağlı olan biri gibi değil, güvenen biri gibi. Çünkü gerçek aşkın inşa edilmediğini, icat edilmediğini, üretilmediğini bilir. İki nehrin yan yana akmaya karar verdiği andaki sonsuzluğun bir parçasıdır. Ve o noktaya ulaştığınızda, artık kurtarılmak istemediğinizde, tamamlama yanılsamasını bıraktığınızda, şaşırtıcı derecede basit bir şey ortaya çıkar: aşk bir hedef değil, bir ödül değil, bir kazanç değildir. O duvarlar ve korku kalmadığında akan, varlığın doğal nefesidir. Gerçek aşkın asla aranması gerekmediğini anlarsınız. Çünkü o asla yok olmamıştır. Uyanmış bir bakışın niteliğidir. Sonunda şunu anlarsınız, uyanmış olanlar artık sevmiyor olamazlar. Onlar, yanılsamanın sarhoşluğuna düşmezler. Onlar aşka yükselirler ve bu perdenin kalkması, sessiz, gece gökyüzü gibi berrak ve geniştir. Çünkü gözler nihayet açıldığında, acele yok, korku yok, ihtiyaç yok. Geriye kalan tek şey, hayatın bütünlüğüdür. Her an bir mucize gibi parlar ve bunda aşk da bir mucizedir. Bir hapishane değil. Sözleşmenin olmaması, anlaşmanın olmaması demektir. Bu özgürlüktür. Şimdiki zamandır. Evrenin nefesinin ta kendisidir ve sonra gülümsemeniz, tüm cevapları bulduğunuz için değil, artık onlara ihtiyacınız kalmadığı için gerçekleşir. Uyanışın getirdiği en büyük armağan budur, dışarıdan birine ihtiyacınız yokken, bir başkasını gerçekten olduğu gibi, tam haliyle sevebilme yeteneği. En derin bütünlüğün bir meyvesidir ve bizi muhtaçlığın dramından kurtarır. Eğer bu video, sizde de romantik aşkın eski oyunlarının sona erdiği hissini uyandırdıysa ve siz de netlikten doğan yeni, daha berrak bir sevgi arayışındaysanız, bu taahhüdünüzü yorumlarda net bir ifadeyle paylaşın. Sizden tek bir cümle yazmanızı istiyorum: artık yanılsamalara aşık olmayacağım.
Korkudan değil, netlikten doğan bir karardır. Benzer derinlikteki sohbetlere devam etmek ve yüzeyselliğin ötesine geçen içerikler için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gerçek aşk, daima bütünlükten doğan özgürlüktür.